Şu an bütün gerçekleri konuşacağım ben bugün bu masada.
Gerçekler geliyor. Yemekteyiz de buyurun gerçekler.
Hayır, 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 hayır. Bu olamaz ama hayır.
Diyorum ya, yemin ediyorum oyunculuğu bırakmışsın ya, geri özlemişsin. <laughs> Oyuncu olmak için buraya gelmişsin. Müthiş kullanıyorsun. Çok iyi yürüyorsun. Hadi devam et.
Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner.
Ya bir lafımı kesme be.
Herkes bu masadan geçecek.
Beyefendi ben bugün konuşmayacağım. Zuhal Hanım'a küstüm dedi. Bunu neden söylemiyor?
Ben ondan gurur duyuyorum ama sen o yemekte, bu programda ağzından o sinirin çıkarılması, sen bundan ders alamazdın. Ben seninle hiçbir yerde oturmak istemiyorum.
Terbiyesizlik yapma. Sabrımı zorlama.
Sen bu konuşmayla değil İzmir'den, İstanbul'un hiçbir yerden kız bulamazsın. Azıcık şuraya fermuar çek canım.
Psikolojimi bozdu o benim.
Sen benden çok şey göreceksin. Yok. Susunca geleceğim ben ya.
Lord of the yemekteyiz.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz yeni bölümleriyle hafta içi her gün TV8'de.